Biz altın istemeyiz, memleket isteyiz. Cehennem olsunlar gitsinler buradan.
Bu maden başlatılırsa geleceğimiz mahvolacak.
Bu köyün halini bir gelsin de görsünler. Canlı canlı bizi mezara gömecekler. Yani şu yeşillik doğayı bitirecekler. Biz nereye gideriz, ne yer içeriz?
Yok olmaz mı? Vardır. Onların da bir anası bacısı vardır. Yapmasınlar bize bunu. Canlı canlı mezara girmek istemiyoruz biz.
Biz köyümüzde memnunuz. İyi. Onlar da suları zehirleme hakları yok.
Herkes burayı terk etmek zorunda kalacak.
Gelsin burada köylüyle dursun. Üç beş köylüyü yıka paça atması kolay. Onları atsınlar.
Gelip dinlesinler ya.
Ya kendi tarlamızdan
Turizm Bakanı bu
İki ekmek vererek bu köylüleri kandıramazlar. Bizim toprağımız burası. Bir tane hiç kimseye peşkeş çekmiyoruz. Bizi küçük görüyorlar köylü diye bizi küçük görmesinler. Köylüyü korkutuyorlar, sindiriyorlar.